Burası İncirli Caddesi, Bakırköy Meydanı. Şimdi yabancı göz terazidir derler. Bakın inşaat firması nasıl çalışıyor? Bir, görevli hiç kimse yok. İki, <clears throat> uyarı yazılar yok. Üç, önlem alınmamış ve bu şekilde inşaatı yaptığını görün. Bu çalışmaların içerisinde denetim yok, zabıta yok. Böyle. Şimdi burada vatandaş ayağı kayıp düşse, üzerine bir taş düşse, sorumlusu kim? Bunları gör, görmek önemli. İşte bunu da İstanbul Belediyesi tarafından organize edilmeli. Madem iş veriliyor, denetim yapılmalı. Bak buradan yani bir düşün, yani şurası sakat bir yer. Bunları, eksikleri Bakırköy insanları görüyor, duyuyor ve burada bir kaza olmadan, bir çocukların burnu kanamadan e, dolayı dikkat edin diyor. Evet. Bakırköy İncirli Caddesi üzerinde çalışmaları kayda alalım. YouTube'da dursun. Bir de burayı yapıldıktan sonra çeker, onu da koyarız. Bu videolar aslına baksan İstanbul Belediyesi'ne ayna tutmak, çalışan arkadaşların eksiklerini görmesi, bu gibi eksiklerden ders çıkartıp başka ilçelerde yeni başlayanlara da ikaz etmek lazım. İşte bu ağacımız duruyor, şükürler olsun.